Bir öğrenci soruyor. Ben şu anda on bir yaşında bir öğrenciyim ve bize Hazreti Muhammed'in veya Hazreti İsa'nın veya Hazreti Musa'nın peygamber ol- olduğu öğretiliyor. Biz buna nasıl inanacağız? Yani doğru olup olmadığını nasıl bileceğiz?
Bu ne kadar güzel bir soru on bir yaşındaki bir arkadaştan ve çok değerli bir soru. Maneviyatta bize anlatılan bir şeye böyle körü körüne inanamayız. Çünkü körü körüne inanırsak o zaman gerçek mi gerçek değil mi bilmeden bir başkasının bize söylediği şeyi gerçekmiş gibi kabul etmiş oluruz. Ve bu şekilde inanç sahibi olamayız. İnanç sahibi olabilmek için o insanların edindiği şeyleri edinmemiz lazım ki akabinde diyelim ki aa, bu, bu Musa'ymış ya da İsa, Muhammed, her neyse, önemli değil. Çünkü belli bir manevi edinim olmadan gerçeği görmemiz mümkün değil. O yüzden önce kişi gerçeği aramalı, keşfetmeli. Sonra keşfettiği gerçeğin içerisinden o insanların edindiği şeyleri edinerek o zaman onların koşulunu anlayabilir. Evet, güzel bir soru. on bir yaşındaki bir arkadaşımızdan, etkileyici.